Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere WhatsApp'ta silinen mesajlar nasıl okunur onu göstereceğim. WhatsApp'ta birçoğunuz bildiği üzere silinen mesajlar oluyor. Misal göstereyim. Böyle silinen mesajlar oluyor. Ve siz de merak ediyorsunuzdur illaki. Ve bu mesajların nasıl tekrar hemen okunabileceğini öğrenmek istiyorsanız videoyu izlemenizi öneririm. Play Store'ya giriyoruz. Google Play'dan arama bölümüne WAMR yazıyoruz. WAMR yazıyoruz. Ve ben uygulamayı sildim çünkü kurulum aşamasını da göstereceğim size. Ve bu uygulamayı yüklüyoruz. Ben bir de uygulama yazdığı üzere durum, yani WhatsApp'ta gösterilen durumları da indirebiliyorsunuz. Onu da göstereceğim. Evet arkadaşlar, uygulama yüklendi. Burada WAMR uygulaması görünüyor. Uygulamaya giriyoruz. Uygulamaya girdiğimizde şöyle kabul et, yani ekranlar çıkacak. Kabul etmeye basıyoruz. WAMR bildirimleri okuyarak silinen iletileri kurtarmanızı olanak tanır. Bir de burada, evet arkadaşlar, burada yani WAMR başka uygulamalarda silinen mesajları kurtarmanıza da yardımcı oluyor. Ve burada ben WhatsApp'ı seçeceğim. Facebook'um zaten yok. YouTube'da da zaten yok yani silinen mesaj falan belki. Burada ileri tuşuna basıyoruz. Burada bir daha ileri. Unutma, yüklemeden önce silinmiş mesajlarını kurtarmak falan diyor. İleri. Bir daha ileri. Burada etkinleştirilere basacağız. Kurulumu yapacağız. İzin ver. Bildirim okuyucuda da şurada WAMR çıkıyor. Burada WAMR'ı etkinleştireceğiz. İzin ver. Yaptıktan sonra kurulumu tamamladık. İleri, ileri ve WAMR kuruldu. Bir dakika, ben size göstereceğim hemen. Bir mesaj atıp herkesten sil yapayım. Evet arkadaşlar, herkesten sil yaptım. Yani bana mesaj geldi. Hemen WhatsApp'ta zaten hemen bildirim geliyor. Bu mesaj silindi oldu hemen annem sildiğinde. Ama aynı anda var, yani annemin mesajını sildiğini yazıyor. Ve hemen şu üstte gördüğünüz gibi anneciğim mesajını sildiği bölümü var. Şurada YouTube mesaj silinen mesajları okumak. Annemin attığı mesaj da orada görünüyor. Hemen o bildirime bastığınızda zaten giriyor. Şöyle çarp yapayım. Ve annenizin attığı kişinin birinin attığı sildiği mesajı okuyabiliyorsunuz. Şu mesajı yazmış. YouTube mesaj silinen mesajları okumak. Ve WhatsApp'tan da bakacağınız gibi zaten WhatsApp'ta da bu mesaj silindi diye görünüyor. Ama uygulamada ne attığı görünüyor hemen. YouTube mesaj silinen mesajları okumak. Bir de durum indirme özelliği var demiştim.
Bir de şu ortadaki bölüm attıkları fotoğrafı atıp herkesten sil yapan kişi yani şey görünüyor. İşte şurada indirme bölümü bulunan şeyde durum indirme. Şöyle üstte durumlar var. WhatsApp'ta olan durumlar. Şöyle burada bulunan durumlar. Böyle durumlar var. Bir orada uygulamada da zaten öyle gösteriyor durumları. Ara sıra reklam çıkabiliyor, bir dakika. Evet, şurada bulunan iki tane durumum var benim şu anda bir atan kişilerin. Buradan istediğinizi indirebiliyorsunuz. Misal şu duruma giriyorsun ve burada istediğin kadar bekleyebiliyorsun. Veya şu duruma giriyorsun. İstediğin gibi ilerletebiliyorsun.
Vereyim.
Sonuna kadar götürebiliyorsun. Ve şurada bulunan indirme butonundan oradan oraya basarak indirildi. Evet, bastığında anında indirildi. Bir de şurada paylaş bölümü var. Paylaş bölümünden de paylaşabiliyorsunuz yine video olarak.
Allah Teala'nın dünyaya rahmetiyle tecelli ederek fecre kadar bağışlanmak dileyen yok.
Evet, bakalım indirildi mi? Bir saniye. Evet, indirilenler bölümünde de zaten gösteriliyor hemen. Galeriden hemen baksak. Evet, işte burada indirilmiş. Burada indirildiğini görebiliyorsunuz. Evet. Yani uygulama bayağı işinize yarayacaktır. Yani hem silinen mesajlar hem de zaten yani durum indirimi özelliği olarak. Bence hepinizin işine yarar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beğendiyseniz YouTube'a yani kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenin ve paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.